Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kupta negrolu tatlı yaptım. Bu tatlıyı Instagram'da ilk paylaştığımda çok beğenildi. Kaydet rekorları kırdı ve birçok sayfa tarafından paylaşıldı. Ve güzel takipçilerim de yapıp fotoğrafını gönderdiler. Çok sağ olsunlar. Şimdi sizlere detaylı olarak tekrar çekimini yapıyorum. Birçok soru sorulduğu için onları da cevaplamış olacağım. Şimdi tarifimize geçelim. Orta boy bir tencereye bir litre sütümüzü boşaltalım. Ardından bir su bardağı şeker ilave edelim. dört su bardağı tepeleme un ve bir adet yumurta da ekledikten sonra çırpmaya başlayalım. Tüm malzemelerimizi güzelce karıştırdıktan sonra ocağın altını yakalım ve pişene kadar karıştırmaya devam edelim. Fokurdayıp muhallebi kıvamına geldikten sonra bir iki dakika içinde pişmiş olacak. Ocağın altını kapatıp üzerine vanilya ekleyip karıştıralım. Vanilyayı da tamamen karıştırdıktan sonra soğuması için kenara alalım. iki paket negro bisküvisini rondoya boşaltalım ve güzelce öğütelim. Burada bana Instagram'dan çok soru soruldu. Kremasıyla birlikte mi rondodan geçiyor, oluyor mu diye. Evet, gayet güzel oluyor. Çok güzel öğütüyor. Hiçbir sıkıntı yaşanmıyor. Tatlımız için bisküvileri de öğüttük. Şimdi kenara alıp muhallebimize geri dönelim. Oda sıcaklığında soğuyan muhallebiye yarım paket sıvı krema boşaltıp güzelce çırpalım. Kremamız pürüzsüz bir hal alınca sunum için kuplara doldurmaya başlayalım. Kullanacağımız kupları hazırladım. Öncelikle alt tabanına iki yemek kaşığı bisküvi ekliyorum. üç kaşık kadar da muhallebi dolduralım. Kaşık yardımıyla yapmamız daha kolay olacaktır. Ben bu şekilde sizlere güzel görünsün diye akıtarak dolduruyorum. Ardından iki yemek kaşığı yine bisküvi dolduralım. Bu şekilde kat kat bisküvi ve krema dolduruyoruz. Son kata muhallebiyi dolduralım ve süsleme aşamasına geçelim. Bu malzemelerimizle toplamda altı kup tatlı çıkıyor. Ben görsel amaçlı beş kup hazırladım. Tabii kullandığımız bardakların, kupların boyutuna göre de değişebilir.
Hazır olan tatlımı süsleme aşamasına geçiyorum. Üzerine bir adet negro ve parçaladığım yarım negroyu da bu şekilde üzerine serpiştiriyorum. İrili ufaklı olursa güzel görünüyor. Bu beyaz parçaları çok şık duruyor. Tatlımız için stick çikolatalardan aldım. Bu şekilde çubuk çikolatalar çok yakışıyor. Ama arzu ederseniz rulo katta kullanabilirsiniz. Son olarak da tatlımızı hem renklendirmek için hem de hoş bir tat vermesi için nar ayıkladım ve güzelce serpiştirdim. Tatlımızı birkaç saat buzdolabında bekletirsek servise hazır olacaktır. Bu tatlıya birkaç eleştiri de sizlere söylemek istiyorum ve onu açıklamak istiyorum. Instagram'dan e, muz neden koymadığınız, işte e, çok bisküvili bir tatlı oldu gibi birkaç eleştiri aldım. Bunu da açıklamak istiyorum. Gerçekten muzlu denedim daha önce ve hiç yakıştıramadım. Tabii ki damak tadı bu değişir ama bu bisküvi kuru bir bisküvi değil. Kremalı bir bisküvi olduğu için çok lezzetli ve arasında kullandığımız kremada şahane bir lezzet var. Öyle hiç kuru olmuyor. Narın verdiği mayhoşlukla inanın çok lezzetli bir tatlı. Hatta ben bolca nar kullanıyorum. Sizlere süsleme amaçlı gösterdim. Arzu ederseniz sizler de narını arttırabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik. Beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hala abone değilseniz yeni tariflerimi kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle hoşça kalın.